فاخضرت بساتيني.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle'nin haram kılmış olduğu ibadetlerden veya insanların yaptıkları zaman Allah'ın gadaplanacağı bir davranıştan bahsedeceğiz. Bu davranış çok önemli. Hayatımızın içerisinde her daim işlemiş olduğumuz fiillerin içeriğiyle ilgili. İnsanın hayatında yaptığı hiçbir davranış, hiçbir fiil yoktur ki o davranış ibadet olmasın. Bu ibadetin geçerli olabilmesi için de kesinlikle Allah Azze ve Celle'yi razı etmek ön planda olmalıdır. Allah Azze ve Celle'yi razı etmek için yapılan amellere Rabbimiz ne buyurmuştur? Ya eyyühellezine amenu ve amilus salihati. Ey iman edenler, Allah için salih ameller işleyin. Bizim çevremiz ne yazık ki ameli veya herhangi bir fiili sevmemekte. Nasıl salih amel işlemek için koşuşturacak sorusunu da ne yapmak lazım? Sormak lazım. Yapılması gerekli olan işleri bir başkası yapsın diye başkalarına bakan kimseler salih amel işlemeye hiçbir zaman için ne yapamazlar? Yönelemezler. Çünkü salih amel işleyen kişi kendi amel defterine onun ecrini ve mükafatını yazdırmış olur. Salih amel işlemek için kişi ne yapmalıdır? Azimli ve gayretli olmalıdır. Başkalarının yapmış olduğu amel olacağına benim yaptığım amel olsun. Yani falan işi başka bir usta yapacağına o işi ben yapayım, o ustanın alacağı parayı ben alayım cebime koyayım diyen kişi dünyada nedir? Çok iş yaptığı için cebi dolan kişidir. Salih amelleri yapan kişi de salih ameller ile cebini doldurur ise ahirette Allah Azze ve Celle o kişinin amel defterini önüne koyduğunda zengin olarak çıkacaktır. Fakat bugün yemeği başkası getirsin, sofrayı başkası toplasın, başkası yedirsin, başkası içirsin, başkasının getirdiklerini ben yiyeyim, başkalarının yaptıkları olsun, benim yaptığım olmasın düşüncesi içerisinde bulunan veya Allah'ın mescitlerini başkaları onarsın veya insanlara başkaları anlatsın, biz anlatan kimseleri dinleyelim diyen kimseler maalesef amel defterlerini dolduramayacaklardır. Bunu da belirtmemizde fayda var kardeşlerim. Kişinin salih ameli veya yapmış olduğu fiiller kesinlikle riyadan uzak olmalıdır. Eğer riya amellerimize bulaşır ise Allah Azze ve Celle o amelimizi şirk olarak ne yapmaktadır?
Kaydetmektedir, kaydettirmektedir. Sünnete uygun olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu davranışa uymayan fiillerimiz kesinlikle bizden ne olmayacaktır? Kabul edilmeyecektir. Ne yazık ki kardeşlerim, biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini okumaya zaman ayırmamaktayız. Dünyalık işlerimize oldukça fazla zaman ayırmakla birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin iki tane hadis kitabını alıp da evimizde bulundurmamaktayız. Nasıl Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu fiillerden haberdar olacağız? Allah Resulü'nün yapmış olduğu uygulamaları yapacağız. Allah Resulü'nün uygulamalarını yapabilmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de tanımamız gerekir. Onun için Resulullah'ın sünnetlerine de ayrıyeten zaman ayırmamız gerektiğini de bu açıklamaların içerisinde ne yapmış olalım? Belirtmiş olalım. İnsanlar görsün diye, insanlar ne güzel davranıyor desinler diye ibadet yapan veya fiiliyatta bulunan kimselerin o fiilleri kendilerinden ne olmayacaktır? Kesinlikle kabul edilmeyecektir. Başkaları görsün diye kişiler aklınıza gelebilen Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu herhangi bir farzı yerine getirseler bile, nafile ibadetleri yaptıkları zaman bile Allah Azze ve Celle başkaları razı olsun diye yapılan o ameli kesinlikle ne yapmayacaktır? Kabul etmeyecektir ve yapmış olduğu o ibadet boş olarak amel defterine yazıldığı gibi başkası razı olsun istediği için şirk olarak kaydedilecektir. Ki bu konuda Allah Azze ve Celle bize Nisa suresi 142. ayet-i kerimede şöyle buyurur. Şüphesiz ki münafıklar Allah'a oyun etmeye kalkışıyorlar. Halbuki Allah onların oyunlarını başlarına çevirecektir, başlarına geçirecektir. Onlar namaza kalktıkları zaman üşene üşene kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Allah'ı da pek az zikrederler. Allah Azze ve Celle'yi de çok anmazlar diye Rabbimiz buyuruyor. Yine haberi yayılsın diye, insanlar bilsin diye bir takım ameller işleyenler ortaya çıkmaktadır. Bu kişileri insanlar bilsinler, insanlar konuşsunlar diye amel işlediği için o ameli de Allah Azze ve Celle katında nedir? Allah Azze ve Celle katında boştur ve Rabbimiz Azze ve Celle o kişiyi şirke düşmüş olarak kaydetmektedir. Böyle yapan hakkında tehdit vardır ve bu tehdidi İbn Abbas radıyallahu anhu bir hadis-i şerifte bize şöyle bildirmektedir. Müslim'de geçer bu hadis-i şerif kardeşlerim. İnsanlara duyurmak için bir amel işleyeni Allah kıyamet günü insanlar önünde teşhir edecektir, gösterecektir. Herkes o kişiyi ne yapacaktır? Görecektir. Bugün bir kız çocuğu öldüğü zaman ne yapıyorlar? Hemen gösteriyorlar. Bütün dünya o kız çocuğunun öldüğünü bildiği gibi o kız çocuğuna istismar etmeye çalışan kimseyi de ne yapıyor? Resminden hemen gösteriyorlar, biliyorlar. Yani aleni olarak o kişinin yapmış olduğu fiil biliniyor. İşte burada da insanlar görsünler, bilsinler, konuşsunlar diye amel işleyen kimseyi Allah Azze ve Celle çıkaracak, teşhir edecek ve o kimseye gösteriş yapan gösteriş için amel işleyeni Allah kıyamet günü insanlar önünde ne yapacaktır? Rezil edecektir. Rabbim Azze ve Celle bizleri rezil ettiği kullarından eylemesin. Yine Müslim'de geçen başka bir hadis-i şerifte bize kutsi hadiste Efendimiz şöyle bildirir Allah Azze ve Celle'nin sözünü. Ben kendisine şirk koşanların şirkinden en çok müstahni olanım. İnsanlardan ben daha güçlüyüm, daha azizim, daha cömertim, ihtiyacı olmayan es-samedim. Kim bir amel işler de amelinde bana başkasını ortak koşarsa onu şirkinin içerisinde ne yaparım? Bırakırım. O şirkinin içerisinde kalır. Yani insanlardan fayda bekliyor veya insanlardan yardım bekliyorsa veya insanlar onun yüceltmesini istiyorsa insanların içerisinde onu yüceltirim, üst seviyeye getiririm ve insanların içerisinde o kişinin değeri kalır. Yaptığı ibadette hem Allah Azze ve Celle'nin rızasını hem de insanların rızasını isteyen kimse Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmuştur. Çünkü bu nedir? Şirktir. Fakat burada şöyle bir ince ayrıntı daha vardır. Bir kişi bir amel yapacak, yapacağı bu ameli insanların bilmesini de içinden o ameli yaparken geçirdiyse bu kişi o içinden geçirmiş olduğu düşünce için pişman olursa Allah Azze ve Celle o kişinin amelini kabul eder. Fakat içinden geçirmiş olduğu o düşünceyi yanlış olarak telakki etmez. İnsanlar da duysunlar, Allah Azze ve Celle de bilsin isterse bu ne oluyor? Riya oluyor kardeşlerim. Bunu da aklımızdan ne yapmayalım? Çıkarmayalım. Eğer kişi başkaları razı olsun diye amel işler ise başkalarının elinde bulunan nimetler kendisine gelecektir. Allah Azze ve Celle'de bulunan nimetler, yani altından ırmaklar akan cennet kendisine verilmeyecektir. Bunun için ibadetlerimizi sırf Allah razı olsun diye yapalım. Salih amel işleme yarışında bulunalım. Ne kadar çok salih amel işler isen Allah Azze ve Celle katında o kadar değerli ve Allah Azze ve Celle katında o kadar yüksek mevkide, mertebede olursun. Bunu da hatırlatalım. Rabbim Azze ve Celle bizi razı olduğu kullarından eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.